Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S iktisat deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda on altıncı soru dahil olmak üzere çözümleri tamamlamıştık. Bu videomuzda ise on yediden itibaren yirmi de dahil olmak üzere dört sorumuzu cevaplandıracağız. Yavaş yavaş bu denemenin de sonuna doğru geliyoruz. Peki on yedi ile başlayalım. Bir ekonomideki fiili gelir seviyesi potansiyel gelir seviyesini aşmıştır. Yani fazladır. Sürpriz arz fonksiyonuna göre bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulmuş. Oldukça da güzel e, bir soru olduğunu da söyleyebiliriz. Hatta başına şöyle yıldız atmanızda fayda var. Şimdi ilk önce ilk cümleyi biraz irdeleyelim. Fiili gelir seviyesi gerçekleşen gelir seviyesidir. Buna arkadaşlar Y diyelim. Potansiyel gelir seviyesi ise tam istihdam gelir seviyesidir. Buna da, buna da Y N diyelim. Ve soruda Y'nin Y N'den fazla olduğu arkadaşlar yazıyor. Yani aslında enflasyon açık gibi bir durum. Her ne kadar onu sormasa da. Ve bu konuyu, bu aşma durumunu sürpriz arz fonksiyonuyla bağdaştır diyor. Şimdi sürpriz arz fonksiyonu nerede vardı? Onu altını bir çizeyim. Klasik iktisattan bahsetmiştim ama onların modern versiyonundan. Yani yeni klasiklerden bahsetmiştim. Lucas, Sargent, Wallas, Barro, Muth. Öyle değil mi? Ee, bunlar e, yeni klasik iktisatçılardır ve yeni klasik iktisatçılar klasiklere çok yakındır. Rasyonel bekleyişler hipotezini kabul ederler. Gelecekteki olayların da şu anki durum üzerinde etkisi vardır. Ve yeni klasikler A S eğrisini, toplam arz eğrisini ikiye ayırır. Bir, kısa dönemde pozitif olduğunu belirtir. Uzun dönemde ise dik olduğunu, tam istihdamın olduğunu ifade eder. Ve kısa dönemde pozitif eğimli olmasını iki kurala bağlar. İki etmene. Eksik bilgi teoremlerine bağlar ki işçi yanılma modeli, firma yanılma modeli. İşte o noktada firma yanılma modelinde, firma yanılma modelinde neden arkadaşlar A S'nin pozitif eğimli olduğunu sürprizli arz fonksiyonu ya da L S V W e, eğrisiyle ifade etmiştim. Ki denklem şuydu: Y eşittir fiili gelir Y N artı alfa ve parantez P eksi P E olarak ifade etmiştik. Nedir bunlar? Y fiili gelirdir. Y N tam istihdam gelir seviyesidir. Alfa Gerçekleşenle beklenen fiyat farkının üretim üzerindeki etkisini gösterir ve genellikle sıfırdan büyük bir katsayıdır. E, P ise gerçekleşen enflasyon, P E ise beklenen enflasyon. Peki bu sürprizli arz fonksiyonuysa eğer nasıl Y Y N'den daha fazla olur? Atıyorum burası bin ise burası bini nasıl aşabilir? Enflasyondan dolayı. Sen enflasyonu eğer yüzde on bekleyip burası yüzde doksan olursa ya da değerlerden bahsedeyim. Beklenen enflasyon yüz birim iken gerçekleşen enflasyon dokuz yüz olursa o zaman sekiz yüzlük bir fark olur pozitif anlamda ve bu sekiz yüzü bin ile topladığımızda tabi alfanın bir olması kaydıyla burası da bin sekiz yüz olur. Yani fiilinin tam istihdamı geçmesi gerçekleşenin bekleneni aşması anlamına gelir. Eğer gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyondan büyükse o zaman bu durum fiili gelir seviyesinde yükseleceğini bize gösterir ve buradan doğru cevabımız Edirne olur. Burada C şıkkı da sanki oluyor gibi ama C şıkkında şu var: gerçekleşen enflasyonla beklenen enflasyon eşit. Eğer P P E'ye eşitse Y de Y N'ye eşittir arkadaşlar. Unutmayalım. Y eşittir Y N olur. Ama soruda aşma durumundan bahsedilmiş. on sekiz. İsrail-Filistin arasındaki gerginlik sonucunda petrol fiyatları beklenmedik bir şekilde artış göstermiştir. Ekonomi politikaları tam istihdamın sağlanmasına yönelik olan bir ekonomide aşağıdakilerden hangisinin uygulanması beklenir diye bir soru sorulmuş. Hemen bunu arkadaşlar şurada resmedelim. A D A S modeli yapacağız. Boşluğumuz da burada uygun. Burası Y reel gelir. Burası da fiyatlar genel seviyesi. Şu A S'miz, şu da arkadaşlar A D'miz. Toplam talep, toplam arz analizi yani, hatta isimlerini de yazalım. Bu A D, bu da A S. Denge var mı? Var. Fiyatlar P, gelir seviyesi de Y. Şimdi bakın burada bir soru. Gerginlik sonucunda petrol fiyatları beklenmedik, ani, sürpriz bir şekilde artış göstermiş. Peki petrol fiyatlarının artması neyi etkiler? Petrol bir girdidir arkadaşlar. Ve bu petrol fiyatlarının artması maliyetleri arttıracağından negatif arz şokudur. Tıpkı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında OPEC krizinde olduğu üzere. Bu da A S'mizi arkadaşlar sola doğru A S bir olmasına neden olur. Denge fiyatları değişir ve fiyat P bire çıkar. Gelir seviyesi de arkadaşlar düşer.
Yani e, durgunluk içinde enflasyon vardır. Ya stagflasyon ya da biraz daha ağır hali slamflasyona bağlayabilirsiniz. Bu ülke ise tam istihdamın sağlanmasına yönelik bir çabaya sahiptir diyor. Yani gelir düşüşünü kabul etmiyor. O zaman tekrardan geliri arttırmamız gerekiyor. Ve elindeki politikalar ne? A D ile ilgili politikalar. A S'yi tekrardan sağa kaydıramazsın. Sen bu oluşan olaya A D ile cevap vermen gerekiyor. Ve biz tekrardan düşen geliri Y biri Y'yi arttırabilmek için ne yapmamız gerekiyor? A D eğrisini şöyle arkadaşlar sağa doğru kaydırmamız gerekiyor. Tabii hocam bu çok optimal bir sonuç değil. Fiyatlar bir daha artar. Enflasyon bir daha senden dolayı bu sefer yükselir. Ama E birden tekrardan E ikiye gelirsin. E, fiyat artar ama fiyatlar genel seviyesi artar ama gelir tekrardan aynı yerine döner. Yeniden tam istihdamı ne yapmış olursun? Sağlamış olursun. Yani bu politikada A D'nin sağa kaydırılması gerekir. A D'nin içerisinde hem I S hem de L M eğrileri vardır. I S maliye politikası ile alakalı iken L M para politikası ile alakalıdır. Ve A D'nin sağa kayması genişletici iktisat politikalarından dolayı kaynaklanır. Yani siz A D'yi sağa kaydırmak için genişletici politika yapacaksınız. Ama hangi genişletici politika? Çünkü A D ikisiyle de sağa kayıyor. Hem genişletici maliye hem genişletici para yapacaksınız ki buna iktisatta biz ne diyoruz? Hem maliye hem para. Para fiskal ismini veriyoruz. Para fiskal politikalar yapacaksın. Nasıl? Genişletici. Daraltıcı yaparsan A D'yi daha da sola kaydırırsın. Gelir seviyesi daha da düşer. Ama biz tam istihdamı savunuyoruz bakın. Döviz kurunun düşürülmesi ihracatı azaltıp ithalatı arttırır. A D'yi sola kaydırır. Ücretlerin dondurulması gelirler politikasıdır. Fiyat artışlarına müdahale edilmesi de gelirler politikasıdır. Bunlar arasında A D'yi tek sağa kaydırıp da tam istihdamı yeniden hani o petrol krizinin olumsuzluklarını bertaraf etmek amacıyla yapacağınız politika A şıkkıdır. Para fiskal. Zaten fiskal ne demek? Maliye demek. Fiskal. Öyle değil mi? Oradan gelmekte. A D'nin içerisinde hem I S hem L M olduğu için. Yani on sekizinci sorunun doğru cevabı Adana oluyor. on dokuz. Bir ekonomide para talebinde oluşan artışların etkileri bakımından aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Para talebindeki artışların etkileri bakımından. İlginç bir soru. Yani orada bir aktarım mekanizması e, sezinliyorum. Faizler azalır demiş. Arkadaşlar para talebi arttığı zaman Faizler azalmaz. Çünkü para talebinin artması demek para piyasasında, şöyle minik bir para piyasası çizelim. Şu M S olsun para arzı, bu da para miktarı olsun. Bakın bu da para talebi. Para talebinin artması demek, eğrinin sağa doğru kayması demek ve faizlerin yükselmesi anlamına geliyor. Bu faizler azalır dedi gitti. Para talebinde artışın etkileri bakımından B'ye bakalım. Döviz kuru artar demiş ama para talebi derken bu yerli para. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz biz. Peki yerli paraya olan para talebinin artması senin cebine dolduracağın anlamına gelir parayı. Bu yüzden de para talebinin artması T L'yi kıtlaştırır. Doları da stabil tutar ya da nispeten daha bol olur. Ve bu da T L'nin değerlenmesi demektir ki kur ne olur arkadaşlar? Düşer. Öyle değil mi? Dolayısıyla artar demiş gitti. Faizler artar demiş, doğru. Para talebi artarsa eğer faizler artar. Şekil burada bakın, E'den E bire doğru hareketi zaten ifade ettik. Bu da Q M diyelim. İhra, e, tüketim artar demiş. Şimdi faizler artar, tüketim artar kısmı yanlış olmuş. Çünkü faizler arttığı zaman hem tüketim azalıyor hem de yatırım azalıyor. Öyle değil mi? E, çünkü faizlerin artması insanları tasarrufa yönlendiriyor. Tasarruf yaparsa insan tüketim yapamaz. Ama burada artar demiş. Peki döviz kuru azalır demiş. Evet, T L kıtlaşıyor. Herkes cebine doldurduğu için parayı piyasada T L yok. Bu kuru arkadaşlar düşürür. Kur azalır. Kurun azalması ise şu demektir. bir dolar otuz iki lirayken otuz, yirmi beş demektir. Ve bu da ihracatın azalıp ithalatın artması demektir. Öyle değil mi? Bu da tabii net ihracatın azalması anlamına gelir. Çünkü net ihracat X eksi M'dir. E bu azalır, bu artarsa net ihracat azalır. Tamamıyla doğru olan şık arkadaşlar Denizli oluyor. Faizler artar demiş E şıkkında, doğru. Para talebi artarsa faizler artar, şekil burada. Toplam harcama artar demiş. Hayır. Çünkü C ve I'nın azaldığından bahsettik. Bunlar toplam harcama unsuru. Zaten diğerini okumuyorum. Peki yani on dokuz Denizli. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi dezenflasyon kavramının doğru tanımını göstermektedir? Evet, oldukça da güncel bir konu olduğu için dezenflasyon son zamanlarda siz de televizyonlarda takip ediyorsunuzdur. Bu videonun çekildiği esnada bu kavram çok önemli. Çünkü amaç ayyuka çıkan enflasyonu tekrardan tek haneye düşürme hedefi gösteriyor ve o konuda da o durumda da nispeten çabalıyorlar. Bunun tanımını soruyor.
Dezenflasyon demek şudur kısa tanımıyla: uzun vadede enflasyon oranlarındaki azalışı ifade eder. Ama enflasyon oranlarındaki azalış demek fiyatlar genel seviyesinin azalması demek değil. Peki ne demektir? Dezenflasyon fiyatlar genel seviyesinin, F G S'nin eskiye göre, eskiye nazaran artış hızının artış hızının daha az olması anlamına gelir. Yani yine fiyatlar artacak. Hani enflasyon yine olacak. Çünkü pozitiftesin. Mesela enflasyon yüzde altmışlardayken sen enflasyonu yüzde yirmiye indiriyorsun. Bu dezenflasyon. Ama yine enflasyon var. O zaman fiyatlar artacak. Ama artış hızı eskiye nazaran daha az olacak anlamına gelir arkadaşlar. Peki hemen isterseniz doğru cevabı bulalım. Tüm mal ve hizmetlerin ortalama olarak fiyatlarının düşmesi. Yani arkadaşlar fiyatlarla değil de enflasyonu aramamız lazım. Doğru değil mi? Uzun vadede enflasyon oranlarının, bak buraya kadar doğru, artış göstermesi, dezenflasyon tam tersi azalış göstermesi. Önceden belirlenen mal ve hizmetlerin fiyatlarının düşmesi, fiyatlardan değil fiyatlar genel seviyesinden bahsetmemiz lazım. Yani enflasyondan söz etmemiz gerekiyor. Ee, bu fiyat düşüşleri deflasyondur. Hani acaba yanıltabilir miyiz diye düşündük. Deflasyonu dezenflasyonu ayırabiliyor mu? Hane halkının en fazla tükettiği mal ve hizmet sepetinin ortalama olarak fiyatının düşmesi. Bak bu tam deflasyonun tanımı. Uzun vadede enflasyon oranlarının azalış göstermesi. Yani yüzde altmıştan yüzde yirmi. Mesela şöyle bir vaat var. iki bin yirmi kaçta? altıda tek haneye düşüreceklermiş. Mişte mış mış. Öyle bir şarkı vardı sanki. Göreceğiz hep beraber, bakalım düşecek mi? İşte bu dezenflasyonu bize gösteriyor. Tabii düşecek mi derken gerçekten düşecek mi? Bir iktisatçı bunu çok rahat bir şekilde anlar. Bu gerçekten düşecek mi? Biz bakalım bunu hissedebilecek miyiz arkadaşlar? Çünkü hesaplananlarla çarşıdakiler birbirine uymuyor diye zaten bangır bangır bağırıyoruz. Yani yirmi haliyle ne oluyor? Edirne oluyor. Ve dört sorumuzun cevabı bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.